Bugün arkadaşlarımın yanına gidip oyun oynayacağım onlarla birlikte. Çok canım sıkıldı. Hadi gideyim artık. Arkadaşlar neredesiniz? Ben geldim. Arkadaşlar neredesiniz?
Bir.
Bulamıyorum sizi. Aa, merhaba arkadaş. Diğer arkadaş nerede? Saklanıyor musunuz yoksa siz benden?
Evet.
Nasılsınız arkadaşlar?
Benim de bir, bir ses çıkıyor.
Aa, evet, ses çıkıyor.
Bir de benim de ses çıkıyor.
Evet. Arkadaşlar, benim çok canım sıkıldı.
Ne?
Hep birlikte oyun oynayalım mı?
Evet.
Tamam. Hadi oyuncakları almaya gidelim o zaman.
Aa, nerede oyuncaklar ya?
Şurada çok güzel oyuncaklar görünüyor.
Wow.
Hadi onları alalım.
Wow. Bu, bu çok güzel, bu çok güzel. Bu çok güzelmiş ya.
Hadi o zaman ilk önce bununla oynayalım.
Evet.
Hadi gelin arkadaşlar.
Aa, düştüm ya. Aa, aa, ya düştüm.
Ben bunu çekiyorum. Hadi siz de binin karavana. Karavanda ben sizi çekeyim. Sen de bin arkadaşım. Sen de buraya bin istersen.
Aa!
Bak sen buraya sığdın. Sen de buraya bin. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi sizi çekeceğim. Hadi gidelim oyunumuzu oynamaya.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
İşte geldik oyun alanımıza. Hadi inin karavandan.
Aa, ay, ay düştüm ben ya.
Arkadaşım biraz dikkatli ol, düşme.
Ya düştüm ya, bakın.
Hadi karavanımızın içinde neler varmış çıkaralım bakalım. Burada iki tane insan var.
Wow.
Wow, çok güzel şeyler var. Hadi çıkaralım bunları.
Aa, bak bu zormuş.
Evet. Bunları şimdi takacağız.
Ay düştüm ya. Ay ya düşüyorum, düşüyorum.
Düşme arkadaşım. Gel sen şöyle şurada dur. Çıkaralım diğerlerini de. Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız hep beraber.
O gözlük gibi ya.
Bu karavan çok güzel, çok eğlenceli.
Yuvarlakmış. Bunun burada dolu.
Bitti karavanın içindekiler.
Sen bir bunu yap. Nena, bu sensin. Bu da sensin.
Evet.
Bu da sensin.
Şöyle geçin arkadaşlar.
Aa! Ya dikkat et birazcık.
Aa, yine düştü. Hadi dizelim bunları hemen.
Bak şimdi ben takla atacağım.
Oo, çok güzel takla atıyorsun sen arkadaşım.
Sen, sen atıyor musun?
Evet. Hadi bunları yerleştirelim çabuk.
Oy, oy, oy düştü.
Tamam, yerleştirdik.
Ay, tamam.
Şimdi oyunumuza başlayalım.
Ben bunu çıkartalım. Çıkıyormuş.
Bunları da çıkaralım.
Tamam. Şimdi böyle saat edelim.
Hadi arkadaşım başlayalım oyuna.
Önce benim.
Tamam, hadi sen seç bakalım.
Hmm, ben
Böyle bunu oynat, böyle bu göstersin. Hadi seç bakalım arkadaşım, ne seçiyorsun?
bu.
Yuvarlak daireyi mi seçiyorsun?
Evet.
Bakalım yuvarlak daire burada neredeymiş? Karavanda. Hadi yerleştir bakalım arkadaşım.
Aa!
Aa, buldun. Sen çok başarılısın bu oyunda. Hadi yerine koy bakalım.
Evet. Ben atayım. Hop.
Evet, daireyi attık. Sıra bende.
Sırada sendesin.
Sıra bende. Ben neyi alsam acaba?
Aa bak kansızsın sen, bunu al.
Evet, ben de mor renkli olan K harfini alayım.
Bu mu acaba?
Bakalım bulabilecek miyim?
Aa buradaymış, buradaymış.
Arkadaşım sen yardım etme, ben kendim bulacağım.
Aa bak buradaymış.
Evet, buradaymış. Hemen K harfini de buraya yerine yerleştiriyorum.
Arkadaşım.
Gitti.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Yaramazlık yapma arkadaşım, çık oradan hadi.
<laughs> Bu sefer yumuşacık.
Hadi diğer harflerimizi yerleştirelim. Şimdi kedicikte sıra. Hadi kediciye yardım et sen.
Aa ben siyah oğlum. İkisini beraberim. Ay.
Hadi kedicik bul bakalım. Kedicik buldu ve yerleştirdi.
Sırada bendeyim.
Hadi arkadaşım sıra sende. Şimdi hangisini yerleştiriyorsun? Üçgen. Arkadaşım hemen buldun sen, çok başarılısın ya. Şimdi sıra bende.
<laughs> Ben kazanırım. Bunu bildim.
Ben de şimdi B harfini yerleştireceğim. Bakalım bulabilecek miyim? Aa, buldum. Kare. Buraya yerleştireceğim.
Ben atayım. Ben atayım.
Evet, yerleştirdim.
Sırada bendeyim.
Şimdi sıra kedicikte. Kedicik arkadaş nerede?
Kayboldu galiba.
Aa, kedicik, ne oldu, düşmüşsün sen? Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Hangi harf kaldı?
Aa!
Yavaş. Kedicik şimdi yerleştirdi dikdörtgeni.
Ben attım.
Evet.
Ha şimdi bunlar da olmalı.
Hayır, daha bitmedi. Karavan bitmedi. Karavanı tamamlamamız lazım. Karavanın çatısı burada arkadaşlar. Çatısını takmadık.
Dur, o zaman da bunu da olmadım.
Tamam, hadi arkadaşım karavanın çatısını da takalım.
Ya, ya yapamıyoruz.
Aa, başardık arkadaşlar. Bakın.
Şimdi karavana insanları yerleştireceğiz. Bir saniye. Bir de,
Ya düştüm ya.
bir dakika arkadaşım.
Ya iki, ikisi düştüler.
Hadi arkadaşım karavanın insanlarını yerleştir. İnsanların yüzleri görünmüyor. İşte karavanımız tamamlandı arkadaşlar.
Hadi şimdi bunlarla oynayalım.
Çok eğlenceli bir oyun oynadık. Şimdi arkadaşlar biz karavanımızı bitirdik. Şimdi ikinci oyunumuza gidiyoruz.
Wow, çok güzel.
Bakın burada birçok Lego var. Şimdi bu Legolarla kule yapacağız arkadaşlar. Hadi Legolarımızı götürelim.
Wow.
Hadi arkadaşlar neredesiniz?
<laughs> Ben buradayım, buradayım, buradayım.
Bu çok ağır. Ben götüremiyorum bunu. Yardım edin. Hadi tutun hepiniz.
Tamam. Ben daha düştüm.
Hadi götürelim.
Durun. Siz burada durun. Ben siz, ben çok düştüm. Ve oldu.
Evet arkadaşlar, Legolarımız geldi.
Oy. Ha, bu siyah.
Bir dakika arkadaşım.
Bu da siyah.
Acele etme, renkleri şimdi sayacağız.
Ya of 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 of.
Hadi arkadaşım renkleri saymaya başlayalım.
Aa, bu üç.
Bu yeşil renk.
Bu yeşil renk.
Bu da yeşil renk. Sırada,
Sıra bende.
sırada hangi renk var? Sırada beyaz var. Hadi şimdi bunları üst üste takalım ve renklerini söyleyelim. Kule yapalım arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Sarı rengimiz.
Aa.
Ben bütün renkleri biliyorum arkadaşlar.
Aa, olmadı buna.
Arkadaşım takamadın mı?
Yok.
Ben sana yardım edeyim hemen. Şimdi sarı rengimizi takıyoruz.
Hey, merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Hadi arkadaşım gel, devam ediyoruz takmaya.
<laughs> Ben taştım, saklandım anne gözünde.
Şimdi pembe rengimiz var. Pembe rengimizi de taktık.
Aa, ay.
Şimdi kırmızı rengimizi takıyoruz. Kırmızı rengimizi de taktık. Sırada tekrar kırmızı var. Tekrar kırmızı rengimiz çıktı. Evet, birçok kırmızı rengimiz varmış arkadaşlar. Kırmızıları takmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar siz de bakıp renkleri öğrenin, olur mu?
Ya ben çıktım.
Arkadaşım düşersin oradan, in hemen.
<laughs>
Çok tehlikeli. Bak düştün, gördün mü?
Acım da bir elini sakacağım.
Hadi kulemizi bir an önce bitirelim. Tekrar beyaz rengimiz.
Mavi rengimiz kulemiz oluyor arkadaşlar. Bakın çok yükseldi. Arkadaşım sen niye çıkıyorsun oraya? Yine düştün.
<laughs> Aa, ben pembe olanı çok severim. Bakın. Ben pembe olanı çok seviyorum.
Pembe rengimizi de taktık. Kulemizi tamamlıyoruz. Sarı rengimiz. Tekrar sarı rengimiz.
Ya ben düştüm ya. Ya ben de düştüm ya.
Çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi bunları da takacağız. Kulemizi tamamlayacağız. Çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz şu anda.
Ben düştüm ya. Düştüm düştüm. Ben burada daldım.
Tamam, şimdi sessiz ol.
Ben burada daldım daldım daldım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kulemizi tamamladık. Gördünüz mü? Kocaman bir kule yaptık biz. Arkadaşımız yine çıktı buraya. İnşallah düşmez. Evet, arkadaşımız düşmeden kulede durabiliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.